Teşekkür ediyoruz. Hanımefendiye de
Dulkadiroğlu Muhtarlar Derneğimizin bu kongresinin, seçiminin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Şehrimizde belediyeler olarak, büyükşehir, ilçe belediyeleri, muhtarlarımız olarak son derece üst düzeyde bir uyum içerisinde çalışıyoruz. İhtiyaçlar sınırsız, kaynaklar sınırlı. Ama biz bu sınırlı kaynaklarla en fazla hizmeti üretmeye çalışıyoruz. AB'nin ikinci 3 milyar avroluk Türkiye mültecilerle ilgili yardım fonundan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak 100 milyon avro hibe ve finansman sağladık. Önceliğimiz yol ve su. Hamdolsun burada hemen hemen %100'e yakın sorunları çözdük. Geçen de Sayın Bakanımızla tekrar bir görüşme yaptık. Bazı revizyonlar istedi. Yakında projemiz netleşip zaten hemşerilerimizle paylaşmış olacağız. Valiliğimiz 40 dönümlük alanda, sade valilik değil o ada, Kahramanmaraş'ımızın tarihi dokusuna yakışır ve Maraş'ımıza değer katan bir alan olarak hizmet verecek inşallah. Tekke kentsel dönüşümde çalışmalar hızla devam ediyor. Rezerv alandaki konutlarımız yükseldi. Uzlaştığımız alanda yıl sonuna kadar konutlar yükselecek. Ilıca bizim bir değerimiz. Ilıca'da yol yaptık. Ilıca'da belediye otelimizi yeniliyoruz. Şu an esnafın sezon olması nedeniyle bizden müsaade istediler. Onu başlatmadık. Eylül-Ekim gibi hemen başlatıyoruz. Ayrıca orada 5 yıldızlı bir oteli de yine uluslararası bir hibe kaynağıyla inşallah faaliyete geçirmiş olacağız. Yeşilgöz bizim turizm altyapımızın önemli mekanlardan biri. Buranın devrini aldık. Oranın altyapısını iyileştirdik. Bir müjde daha vereyim. Fırnız'ı da Orman Bakanlığı talep ettik. Şifa olarak anlaştık. İnşallah Fırnız'ı da önümüzdeki sene daha güzel altyapısıyla turizme kazandırmış olacağız. Ben tekrar bu kongrenin hayırlı vesile olmasını diliyor. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Sayın Başkan.